Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerinizdedir. Oyuna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar tam tamına 120 abone olduk. Abone olan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlarımla bir abone olursa çok sevinirim. Bu arada kanalımı takip etmeyen, abone olmayan insanların sayısı çok yüksek arkadaşlar. Şuradan anlıyorum. Video izlenme oranına baktığınız zaman videolarımı izleyen insanların %90'ı bana abone olmayan insanlar. Videolarımı beğenen insanların keza yine aynı biçimde %90'ı kanalıma abone olmayan insanlar. Onlar da beğenirse çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Evet, gelin oyunumuza geçelim şimdi. Bir abone ol tuşuna basarsak çok sevinirim. Güzel cevher aldık. Hadi ya, güzel bir oyuncu gelsin artık ya. Fresh mi, fresh mi geldi? Of of, hiç iyi oyuncu gelmiyor ya abi. İnsanlar turuncu oyuncu level yükseltir. Bende turuncu oyuncu yok doğru düzgün. Forvet'e bakalım. İş yapmaz. Orta saha keza yine öyle. Defansı zaten şu 47'yi geçmez. Mambun, o yüzden kalsın. Günlük aranda bir maç atalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 3-5-2. Oy tamam. Bu adamı yenme şansımız çok yüksek. Demir ya. Aslanım ya, bak aldı. Aldı. Bir vurdu kenara, bitti. Hoppala. 2'ye geç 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 geç. İkiler arasına geç geç Demir. Aa, olmadı ya, aklımdakini yapamadım. Yapamadım. Kötü oynadım arkadaşlar.
Şu oyunun faul mekanizmasını halen çözebilmiş değilim. Çözebilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Abi uzaklaştırmamız lazım topu ya. Nice. Oy papa ne yaptın ya? Nice nice, hiç sorun değil. Şimdi sen şuna şuradan açıyorsun. Bir orta yapıyorsun. Arkadaşlar kolay kolay pas atmıyorum diyecektim. Siz olun, siz de pas atmayın. Çünkü pas attığınız zaman topu rakip takım kapabiliyor. Abi bu adam biliyor bu işi ya. Bu adam biliyor ya. Demir yürü oğlum. Ama bir şey soracağım hocam. Yani nasıl faul olmuyor ya? Abi nasıl ya? Uf. Adam ceza sahası içinde gelmiş, ayağıma kaymış, topu almış. Yedik ya. Bu atamadı. İnanmıyorum, atamadı. Teker teker takır takır rakibimizi atıyoruz arkadaşlar. Hoppa, hadi aslanım gel bakalım buraya. Faul ve penaltı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Demir'e yapılan hareket faul. Hattat mı topun başında? Abi inanmıyorum. Harika bir penaltıdan bir gol. Hattat. Adeta kaleciye ters köşe yaptırdı. 4-0 öndeyiz.
Demir. Hoca faul faul. 4-0 yendik arkadaşlar. Bu da böyle bir maç oldu. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.